Merhaba arkadaşlar. E, ismim İbrahim Gündüz. E, bilgisayar mühendisiyim. iki bin on dört Namık Kemal Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği çıkışlıyım. Öncelikle kendimden biraz bahsedeyim. Namık Kemal Üniversitesi'ndeyken e, okulda e, C Sharp teknoloji üzerine eğitim alıyorduk. Ama ben kendimi Java üzerine geliştirmiştim. E, dördüncü sınıftayken Android teknolojisine başlamıştım. iki sıfırla Android e, geliştirmeye başlamıştım. E, bu süreçte bazı uygulamalar geliştirdim. Tam o zamanlarda yıl iki bin on iki, iki bin on üç, on dört o civarlar, on üç on dört civarlarıydı. Yani mobil uygulamalar çok popülaritesi artmıştı ve e, o dönemde şöyle bir şey vardı. Ne uygulaması geliştirseniz tutuyordu. E, o zaman kişisel gelişim uygulaması gibi bir şeyler çıkartmıştım. Hani insanların blog tarzı okuyabileceği yazıları e, D B'ye kaydedip insanlar bunu e, uygulamada çekiyorlardı vesaire. E, okudukları işte kitap önerisinde falan bulunuyor, bulunuyordum. E, onun yanında farklı farklı uygulamalar geliştirmiştim. To do list olsun, işte sinemalar uygulaması olsun. Birçok uygulama geliştirmiştim. Haber uygulaması olsun aynı şekilde. E, son senemdeyken Turkcell uygulama maraton yarışması vardı. E, What's Go isminde haber uygulamasıyla o yarışmaya katılmıştım. O yarışmaya katılmam benim için çok güzel olmuştu. Çünkü Tekirdağ Çorlu'dayken e, o yarışmanın vesilesiyle sık sık İstanbul'a seyahat gerçekleştiriyordum. Özellikle bazı günlerde eğitimler vardı. O eğitimlere katılıyordum. Turkcell'in olsun, farklı şeyler olsun. Bu bende bir özgüven oluşturmuştu. E, İstanbul'a yabancı biri olarak e, faydası olmuştu. Uygulama maraton yarışmasındayken e, hemen hemen yüz kırk başvuru vardı. E, ilk yirmiye e, girenler e, işte e, Turkcell C E O'suna sunum yapacaklardı. Ben tabii e, ilk şeye giremedim. E, o e, yirmiye giremedi benim proje. E, birçok kişi üç dört kişilik gruplar halindeydi. Ben tek başımaydım. Kafa dengi birini bulamamıştım. E, uygulamayı e, geliştirip de gösterdiğim zaman e, şeyde e, şeyler vardı. E, Turkcell'in binasındayken bir gece yirmi dört saatlik bir maraton e, eğitimi almıştık. O süre zarfında kod geliştirme yapmıştık vesaire. Ve o sürenin sonunda mentörlere uygulamayı tanıtıyorduk vesaire. E, tabii o sıradayken Bayram Bey diye biri vardı Turkcell'de. Şu an çıktı, farklı e, kendi projelerini falan ilerletiyor. O bana Pogitiv ekibiyle e, tanıştırmıştı. Pogitiv de aynı şekilde benim uygulamaya benzer haber kaynaklı ama farklı bir yaklaşımı vardı. O ekibin Android geliştiricisi yoktu. iOS'unu yapmışlardı, web'ini yapmışlardı ve tasarımını yapmışlardı. Benim uygulamamda tasarım konusunda çok eksiği vardı. Özellikle logosu vesaire, e, çok amatörceydi. Onlardan tasarım desteği almıştım. Ben de aynı şekilde onlara da e, Android uygulaması geliştirmesinde o ekibe dahil olmuştum.
O ekip tabii Microsoft partnerliği olsun farklı kanallarla e, projelerini geliştirmeye istediler. Ama başarılı olamadılar. <clears throat> Ama ben o ekibe katılarak hem bir çevre oluşturmuştum hem de e, C V'me koyacak e, güzel notlarım olmuştu. E, kendimi de geliştirmek adına güzel bir projede dahil olmuştum. E, okulla ilişkim e, iki yıl uzadı. E, bazı derslerde e, uzama durumu oldu. E, bu yüzden altı senede bitirdim. E, okul notlarını çok e, önemseyemedim. Tamamen kendimi geliştirmek odaklıydım. Bu sebeple hani iki bin on dört Haziran'daki Cuma günü son İngilizce sınavına çıktıktan sonra tabii veremediğim dersler <laughs> vardı. Ee, pazartesi, cumartesi, pazar İstanbul'a taşınıp pazartesi günü bir işe başladım. Ee, tabii okulun sonuna doğru üç dört ay kala vesaire e, birçok iş e, başvurusunda bulunmuştum. Birçok yere başvuruda bulunmuştum. İki kişi beni çağırmıştı. Çözüm Evi e, sanırım. Bir de şu an e, çalışmaya başladım Infonomi Teknoloji. E, Infonomi Teknoloji bir Bluetooth e, geliş e, Bluetooth dört sıfır o zamanlar e, Beacon teknolojisi üzerine, Bluetooth teknolojisi üzerine bir e, startup firmasıydı. E, startup'a de- destek veren patronun e, firması F I T Solution'da Ahmet Bilgen'de. E, Taner Bey ve Nermin Hanım üç kişilik bir e, patron şirketiydi ve üç tane çalışan olarak biz işe başladık. E, Omar, İbrahim Şimşek ve ben. E, çok güzel bir e, arkadaş çevrem olmuştu. Çok e, iyi başladığım bir e, iş deneyimiydi. Tabii iş deneyimlerinde e, bazı sıkıntılar yaşanabiliyor. Ben de hemen hemen e, bir senenin sonunda işten ayrılmak gibi bir düşüncem vardı. İşi bırakıp başka bir işe geçmek gibisinden. Ama çevremde bana o zaman dediler ki ya kardeşim sen hani e, askere gitme düşüncen var mı? Evet var. Hani yüksek lisans yapıp da askerliği uzatmak ya da bedelli gibi bir beklentim var mı? Yok, ben askerliğe gideceğim. E o zaman hani e, biraz da ailevi e, noktada artık ben kendi ayaklarım üstünde durduğum için hatta son üniversite üçüncü ve dördüncü sınıfta e, burslu, bursa başvurmuştum. Bu burstan gelen parayla kendimi geliş, e, idare ediyordum ve yaptığım küçük web siteler vesaire küçük işler olsun kazançla kendimi döndürüyordum. Babamdan çok e, düşük bir meblağ alıyordum ya da çok sıkı sıkıştığım zaman para istiyordum. E, babam da hani e, bir e, yani o zamanlar emekli miydi? Emekliydi evet. E, emekli olduğu için e, ben üç kardeşin en küçüğü olduğum için bana çok bir meblağ e, destekte o bulunamıyordu. Kendi ayaklarım üstünde durmayı öğrenmiştim.
E, bu sebeple hani e, çevremin bana yönlendirmesiyle e, iş arayışından vazgeçtim. Tamamen e, dedim ki e, sebebi olarak da bana şunu söylediler. Hani e, iki sene burada çalış, e, askerliğini için hani okulunu bitir. Ondan sonra askerliğine giderken buradan tazminatını al ve tazminat sana askerlik boyunca altı ay boyunca yeter. E, hatta biraz da e, idareli harcarsan döndüğünde güzel bir paran olur. Belki de o parayla tekrardan e, işte bir girişim gibi bir şeyden bir şeyler yapabilirsin. Biraz da beni tanıyanlar olduğu için. Ben de aklıma bu mantık yattı. Ben genelde sağdan soldan bu şekilde istişare etmeyi seven bir e, yapım var. Bu benim hoşuma gitti ve ben iki buçuk yıl boyunca Infonomi Teknoloji'de çalıştım. Ee, ve onun sonucundaki tazminatımı alarak, askerlik sebebiyle tazminatımı alarak askerliğime gittim. Ee, askerliğimi yaptıktan sonra tekrar geri döndüğümde gerçekten o dönen e, kalan bir biraz meblağla e, Mayıs'ın biri gibi sanırım İstanbul'a tekrardan döndüm. E, döndükten sonra iki bin on yedi Mayıs'tı sanırım. iki bin on yedi Mayıs'ta döndükten iki bin on altı Kasım'da gittim ve iki bin on yedi Mayıs'ta geldim. Nisan gibi geldim. bir Mayıs gibi tekrar İstanbul'a geldim. Ee, İstanbul'da Fatih'te bir tane otelde kaldım. Ee, çok düş-, düşük bir, e, miktarla. Ee, ve oranın arkasında, e, bir Ramazan ayıydı. Camide, e, takılıp işte oradaki, e, esnaf lokantalarında, e, on liraya kuru fasulye, e, işte biraz on iki liraya tavuklu böyle, e, cüz, cüzi rakamlarla karnımı doyurabiliyordum. E, ve o sürede yeni bir pro-, kafamda proje iş yapma, işte müşteriye iş yapmak gibi, e, şeylerim vardı, e, çalışmalarım vardı. Diriliş Postası'na iş yapmıştım. Birkaç küçük, e, çaplı işler yapmıştım. E, ve artık otelde de biraz iler-, e, devam edemeyeceğim için ve yani bir iki aylık kısa bir, e, sürede hani bir şeyler yapamayacağımı düşünerekten, e, hem iş başvurularına başladım bir yandan da. E, o, o sürede şeyi de aldım. E, işsizlik maaşını da bir buçuk ay boyunca almış oldum. E, Turkuaz Medya, e, Temmuz ayında Turkuaz Medya'ya girdim. Hemen onun girmeye yakın e, Maltepe'de de ev tutmuştum. Daha önce Maltepe'ye de oturuyordum. O çevreye hakim olduğum için, arkadaş çevrem o çevrede olduğu için Maltepe'de tekrardan bir ev tutup Turkuaz Medya'da Beşiktaş'taydı. Ee, Turkuaz Medya'ya girdim. Turkuaz Medya'ya girdikten sonra, e, girerken oraya artık, e, Android'den ziyade iOS developer olarak girmiştim. E, Turkuaz Medya'ya girerken hani herhangi bir torpille falan girmedim. Hani, e, tamamen kendi iş becerimle, e, girdim. E, iktidara yakın bir medya, e, kuruluşu o, olması sebebiyle akıllara soru işareti gelebilir. E, ben oraya kendi, e, Kabiliyetimle girdim. Hatta onu paylaşmak için e, devam, muhabbetin devamını getiriyorum. Muharrem Bey vardı. E, Muharrem Bey ile görüşürken e, C V'mde de yazdığım bir not vardı. O not da şöyle. E, kendime, e, bilgi becerime, kabiliyetime ve gelişim odaklılığıma inandığım için e, ben e, yazılımcıları e, futbol takımındaki futbolculara benzetiyorum. E, futbol takımını da şirketlere benzetiyorum. Siz e, normal bir futbolcu alıp onu herhangi bir pozisyonda, futbolda da çok bu ara alakam yok ama örneğim o, o yöndeydi. Bir, e, genelde herkes ilgilendiğini düşünerekten bir futbolcu alarak onu herhangi bir pozisyonda, işte hangi pozisyonda oynuyorsa defansa, sol kanat vesaire oynatabilirsiniz. İşte görevini, işini yapabilir. Ama e, siz takıma on numara e, arıyorsanız takımı sırtlayacak, e, takımı ileri taşıyacak, e, zor zamanda takımı e, katkı sağlayacak bir eleman arıyorsanız evet bu benim dedim. E, bu şekilde hani Muharrem Bey'i etkilemiştim. E, tabi buraya girerken ki o zamanki maaş beklentimi e, karşılayamadılar. Biraz daha düşük verdiler ama ben de kabul etmek durumundaydım. Bu şekilde işe başladım. E, tabii altı ay sonra zam dönemi vardı. Zam döneminde beni memnun ettiler. Sağ olsunlar, teşekkür ederim. E, ve devamında tekrar bir altı ay sonra terfi aldım. E, bir, bir buçuk yıl son-, e, sonunda da o terfinin üstüne bir sene sonra da, e, bu sefer de kıdemli, e, yazılım uzmanı terfisini aldım. Hemen hemen dört buçuk sene boyunca Turkuaz Medya'da iOS Developer olarak, e, kısmen takım lideri olarak, yeri geldi Android, e, tarafındaki arkadaşların eksikliğiyle beraber, e, o tarafa da, e, çalışmış oldum. Tabi bu süre zarfında yine, e, bir iki ufak, e, uygulama geliştirme projelerim oldu. Hatta çok fazla uygulama geliştirme fikrim oldu. O zamanlar biraz böyle şeydim. E, aç, açtım. Hani kafama bir fikir geliyordu. Hemen gidip o akşam kodlamasını yapıyordum. Tabii bu süre zarfında evlendim. E, çocuğum oldu. E, kızım oldu. Pandemi başladı. E, ve pandemiyle beraber evden remote çalışmaları falan başladık. E, dediğim gibi o süre zarfında, e, biraz açlık vardı. Her türlü uygulamayı geliştiriyordum. E, zinciri kırma diyerekten, e, kendim de, e, o tarz şeyleri sevdiğim için zinciri kırma diyerekten hedef, bir hedef tamamlama, hedef koyma, işte kırk günde bir şey yapma gibisinden şeylere inandığım, güven bildiğim için, e, kabul ettiğim için bu tarz bir uygulama geliştirmiştim. Android, e, iOS tarafında ve uygulama tutmuştu. E, çok güzel tutmuştu. E, çok güzel, e, datalar alıyordum, analitikler alıyordum vesaire. Ama işi yine büyütemedim. E, biraz da bundan biraz bilgi vereyim. Hani bir şeyleri yapıyor, yapabilmek ayrı bir şey ve işi büyütebilmek ayrı bir şey. Bu işten para kazanmak tamamen ayrı bir şey. Ee, biraz burada para kazanmak ve işi büyütebilmekle alakalı sıkıntılarım vardı benim. Ee, ve bunlar gerçekten zor şeyler. Bir şey yapmakla bir şeyi satmak, pazarlamak, e, para kazanmak aynı şeyler, büyütebilmek aynı şeyler değil. Bunlar apayrı tecrübe gerektiren şeyler.
Turkuaz Medya'da e, artık dört buçuk sene tamamladıktan sonra ve pandemi bittikten sonra ofise geri dönüş başlamıştı. Ve Turkuaz Medya olarak e, Beşiktaş e, binasından e, beşinci Levent tarafına yeni bir bina yapmıştı. O binaya taşınma durumu olmuştu. E, ben de uzaktan çalışmayı sevdiğim için e, o dönemde kızım dünyaya gelmişti. Pandeminin ilk günü. E, dokuz Mart e, zamanı iki bin yirmi. Evden çalışmaya da alıştığım için tekrar evden çalışmaya devam etmek istediğim için Turkuaz Medya'dan ayrıldım. O ara e, tekrardan bir iş e, arayışım olmuştu ve birkaç görüşme sonucunda Modanisa'yla başlamıştım. Modanisa gerçekten e, şey hem dört buçuk sene çok fazla iş değiştiren bir tip olmadım. Çok fazla iş değiştirmeyi de doğru bulmuyorum. Ee, ama dört buçuk senede Turkuaz'da belki çalışmayabilirdim. Biraz pandeminin etkisi, biraz çocuğumun şeymesi. Yani en az bir yerde iki sene, üç sene çalışmak gerekiyor. Çok sık iş değiştiren arkadaşlar bu konuda uyarmak isterim. Ama şurada bir Türkiye'de bir gerçek. Ee, yani iş değişikliğiyle gerçekten fiyat maaşınız e, artıyor. E, çünkü bizim şirketler e, değerli elemanları elinde tutamamak gibi bir şeysi var, durumu var. E, tabii benim Turkuaz Medya'daki ayrılma sebebim şeydi, maaş değildi. Hani çok da uçuk fiyatlar kafanızda, gözünüzde yoksa hani e, bir firma sizin gerçekten değerinizi biraz biliyorsa kalabiliyorsunuz. E, ama hani benim buradaki ayrılış sebebim tamamen e, remote'da devam edebilmekti. E, remote olarak çalışmaya devam etmek istiyordum. Modanisa da bu yönde iyiydi. E, remote çalışmaya devam ediyordum. Modanisa'da bir de hani e, dört buçuk beş sene artık diyeyim, yani beş yıl dolduğunu düşünerekten medya sektöründe e, almam gereken tüm tecrübeyi aldığımı düşünerekten ayrılma biraz düşüncem vardı. Ve o sebepten de hani tekrar bir farklı bir medya şirketine, Demirören ya da farklı bir gruba geçmek düşünmedim. Tamamen hani e, çünkü medya sektörü yedi yirmi dört e, ayakta olan bir şey. Hafta sonu da biraz bakıyorsunuz. Maç varsa bakıyorsunuz. İşte seçim varsa ayrı bir gündem vesaire. Biraz yormuştu. E-ticaret de biraz ilgimi çekiyordu o aralar e, ve Modanisa'da o sektöre girmiş oldum. Modanisa'da hemen hemen bir ay, e, bir yıl bir ay çalışmış bulundum. on üç ay. Modanisa gerçekten benim için güzel bir e, şirketti ve şirketin şöyle bir güzelliği vardı. E-ticaret işi yapmalarına rağmen biz teknoloji şirketiyiz, biz teknoloji şirketiyiz diye bağırıyorlardı. Bu çok e, söylem olarak güzel bir şey ama arkasını biraz dolduramadılar. Dolduramamasının sebebi de şey, hani teknolojiyi yapmamakla alakalı değil, e, tamamen şey, e, o finansalları yönetememek işte. Yani dünyaya e, satış yapıyorsunuz. E, tabii oralar biraz doların sabit kalması, kurun sabit kalması onların işine yaramadı.
Ben girdikten sonra hemen bir ay sonra şirket küçülmeye başladı. Ee, üç yüz kişilik bir ekip varsa işte yüz kişi çıkarttılar. Ee, bir altı ay sonra tekrar yüz kişi çıkarttılar falan filan. Ee, en sonunda da işte on üçüncü ayın şeyinde de ben çıkmış bulundum. Ee, Modanisa'da biraz şey ekonomi e, sebeplerle şirket bu durumda küçülmeye gitti. Tamamen içerideki e, çalışma olsun, gelişme olsun benim için çok katkılıydı. E, katkısı vardı. E, mimari noktada kendimi geliştirmek istiyordum. E, Turkuaz Medya'da bu konuda biraz e, şeydeydik, gerideydik. E, çok fazla bir şey yapamamıştım. Biraz benden kaynaklı, biraz şirketin o anki işlerin yoğunluğu olsun vesaire. Çünkü Turkuaz Medya'da şöyle bir şey vardı. on tane markanız var ve on tane uygulama var. on tane uygulamadan da iş geliyor vesaire. Yani uygulamaların sahibi değilsiniz ama e, o uygulamalardan sorumlusunuz. Böyle bir durum vardı. Modanisa'da da tam tersi bir tane uygulama vardı ve bir tane e, iş geliyordu. E, bir uygulamayla iş geliyordu. Yani önünüzde bir tane proje açıktı. O projede sadece e, geliştirme yapıyordunuz. E, bu sebeple e, Modanisa benim için katkısı oldu. Viper mimarisini tanımış oldum. E, M V V M ya da Viper, hani iki tip e, mimari var iOS tarafta. E, biraz e, devam ediyorsunuz. M V V M Android tarafta da kullanabileceğiniz bir şey. Bir şey. Hani mobil teknolojiler üzerine biraz konuşmak gerekirse. E, orada bir Viper mimarisi vardı ve e, uygulamalar native'di ama içeride Flutter'a dönüş vardı. E, Modanisa'da biraz Flutter e, teknolojisi üzerine kendimi geliştirme imkanı buldum. E, şirket çünkü o dönüşümü sağladığı için çalışanlara da e, bir P D F yayınlayıp işte e, Flutter'da şu seviyeye gelirseniz Flutter ekibine dahil olursunuz ve native e, yavaş yavaş azaldığında ya da kapandığında sizleri e, Flutter takımlarına dahil edebiliriz şeklinde bir durum vardı. Bu yüzden Flutter'da kendimi geliştirmiştim. Uygulamalar yapmıştım vesaire. E, Flutter'da çok hoşuma gitmişti. Biraz Android, biraz iOS bildiğim için Flutter'la da bir şeyler yapmak çok hoşuma gitmişti. on üç ayın sonunda e, oradan da ayrılmak durumunda kaldım. İşte işten çıkartıldık vesaire. Yani ya siz çıkın ya biz gönderelim e, gibisinden bir mevzu vardı. E, oradan çıktıktan sonra supplementler, dikey vitamin, supplementler, vitaminler ve Fitmo'da tekrar başka bir e-ticaret şirketiyle e, anlaşma sağladım. Şu an iki yılım e, dolmak üzere. Burada devam ediyorum. Burada da e, iOS e, developer olarak devam ediyorum. E, pozisyon olarak takım liderliğine terfi gibi bir durumum vardı ama herhalde şu aralar askıya alındı. Burada da biraz sıkıntılar var. E, sıkıntı her yerde var arkadaşlar. Tüm şirketlerde sıkıntı var. Şöyle hani şirketlerde sıkıntı var dediğim mevzu şey, her şirketin bir sıkıntısı var. Hani burada profesyonel bakmanız lazım. Kazancınızı alıyorsanız e, ve çok da duygusal davranmadan İşinizi yapmanız lazım. E, ve biraz daha hani girişimcilik ruhunuz varsa kafanızın bir köşesinde hani e, bir proje bulundurmanız lazım. Tabii ben e, arada şöyle bir e, şeyim de oldu. Turkuaz Medya'nın sonlarına doğru Modernisthane'nin başında, e, başları zamandayken e, pandeminin e, sonu ile beraber e, hemen hemen pandeminin sonuna doğru yakınlıkta, hani bu artık sokaklara tekrar çıkışa başladığımız bir dönemde restoranlar için karekod uygulaması geliştirme yapmıştım. E, web tarafına da biraz bilgim olduğu için mobil uygulamadan, e, mobil telefondan, kameradan karekod okuttuğunuzda arka tarafta sizi bir web siteye yönlendiriyor ve o web sitenin e, restoranın menüsünü karşısına çıkaran bir e, uygulama, bir proje yapmıştım. Ve o projeyi e, bir gecede yine geliştirmiştim. Çok basic bir şekilde e, geliştirdikten sonra ve sahaya çıkıp e, sahada e, bunun feedbacklerini alıp gerçekten e, ilk e, altı ay bile değil, belki üç ay içerisinde hemen üçüncü ayda iki tane müşteri bulmuştum. Bir tanesi Lost Garden, bir tanesi Tadı Bafra Maltepe'de. E, biri kafe, biri işte pideci tarzında bir şeydi. Masalarda artık e, kare kodlar bulunuyordu ve orada printer'dan, e, yazıcımdan e, küçük bir tane peçeteliklerin kenarlık boyutun kadar, herhalde ona on çarpı on iki santim boyutlarında e, görsel çıkartıp o görseli P V C kaplamayla yapıp işte e, kesim giyotin gibi bir şey vardı küçük e, masa boyutunda. Onunla da e, güzelce kesip işte o on tane yirmi tane e, kafeye verip o kafe üzerinden e, işte menüyü aktif edip işte menüyü yönlenip menüden ürün fiyat ürünleri görüp hatta masaya sipariş etmek gibi özellikleri falan eklediğim bir şey olmuştu. Fiyatı uygun tutmuştum. otuz kırk tane müşteri hedefine ulaşmıştım. O zaman otuz beş bin tane İstanbul'da e, kafe, restoran vardı. E, tüm Türkiye'de de bin tane falan, e, yüz bin tane falan vardı. E, otuz beş taneyi hedeflemiştim ve otuz kırk tane e, restoran vardı. E, ama işi büyütemedik orada da. E, orada bir şahıs şirketi kurup e, gerçekten fatura kesmiştim. E, elli liralık e, fatura, aylık elli lira, işte e, altı aylık ve yıllık e, şeklinde fiyatlandırmalarım vardı. E, dediğim gibi e, bir şeyi geliştirmek, yapabilmek belki kolay. Zaten bir şeyi basic yapmak lazım arkadaşlar. Basit düşünmek lazım. Şu da olsun, bu da olsun, bu da olsun değil. Hemen o gece e, yani bir ana sayfa, bir e, ana sayfada ürünleri getirip tıkladığınızda ürün detaya gidip fiyatı gördüğü bir e, Uygulamayı, şeyi, projeyi hemen H T M L Bootstrap'le yapıp responsive bir şekilde hemen müşteriye bunu göstermeye başlamıştım. Ondan sonra arka tarafta panel manel yapmaya başlamıştım yani. Düşünün. Ortada panel bile yokken e, bu şekilde bir e, çalışma yapmıştım. Ama hani e, satışa da başlamıştık ama işi büyütemedik. Hani artık bu büyütmek için e, sermaye mi dersiniz, reklam mı dersiniz, ne dersiniz bilemiyorum. Oralar yatırımcı görüşmeleri de yapmıştım. E, bununla alakalı işte bir sunum hazırlayıp e, birkaç kişiye göstermiştim. Böyle bir e, şeyim var, e, projem var ve artık satışını da yapıyorum. Bunu büyütmek istiyorum. Ne yapabilirim şeklinde. Ve orada bazı şeyleri aşamadık. Bazı e, yatırımcıya sunumda e, farklı e, şeyler var. E, belki de bunu farklı bir sunumda anlatabilirim. E, parametreler var. Bu parametrelerin üzerinden yani doğru konumlandırma yapamazsanız hani yatırımcı için çok bir şey ifade etmiyor. E, çünkü bir de o, o işi yapan başkaları da vardı. Ve onlardan sıyrılacak, onlardan farklı e, yapacak bir şeyiniz önemliydi, gerekiyordu vesaire. Bu projede ilerletemeyince de artık şirketi bir şey bir yerden sonra kapatmak durumunda kaldım. Ve e, şehir değişikliği de yapmıştım. Bunun neticesinde Muğla Nisa'dayken e, Manisa Kırkağaç asıl memleketim olan oraya e, taşındım. İstanbul'u terk ettim. Şu an remote bir şekilde e, dikey vitamin supplementler için çalışıyorum. E, tecrübelerimle alakalı bir video çekmek istedim. E, kanalım vardı. Birkaç video atmıştım. Bunu ilerletmek istiyordum. Ee, anlatacaklarım var. Biraz belki sohbet gibi olur. Biraz girişimcilik olur. Biraz, e, biraz yapay zeka olur. E, yapay zeka şu an nerelerde kullanıyoruz? Bu şekilde olabilir. Yani artık hani e, şu eğitim tarzı bir şey yapmak istemiyorum. Çünkü yani çok fazla var. E, artık yapay zeka da çıktı arkadaşlar. Yani ChatGPT'yi gerçekten aktif olarak kullanıyoruz artık. Hani bu konuda e, sizler ne durumdasınız bilmiyorum. E, Swift'le alakalı bir şey geliştirirken bir konuda takıldım mesela. E, önceden şunu yapardım ben. E, Git vardı. E, GitHub'ın e, küçük kod parçalıkları at-, attığım bir e, repo vardı. Oraya hani işte şu e, kod function şu işi yapar, bu bunu işi yapar gibisinden böyle küçük kodları attığım e, bir yer vardı. Ve oradan faydalanıyordum işte ihtiyacıma göre. İşte mesela yani bir label'a e, ya da bir view'e, view'a e, shadow vereceksin. Bu shadow'u ezberlemiyorsun sonuç itibariyle. Ya da e, radius'u yaptığın bir şey var. E, bunu da ezberlemiyorsun. Onu gidiyorsun atıyorsun iki, iki satır kod mesela ya da bir fonksiyon. E, Bunları gidip oradan copy paste yapıp projeye dahil edip devam ediyordum. Ama artık bunu yapmıyorum. Niye? Ya da aynı şekilde bir yere takıldın, Stack Overflow'dan e, araştırıp sorup edip cevapları kovaladığın bir konumdan artık bunları yapmıyorsun. E, ne yapıyorsun? Gidiyorsun ChatGPT'ye. Yani benim e, bir label'ım var ve label'ımda şunu yapamıyorum, nasıl yapabilirim şeklinde. Ya da elinde bir kod parçası var, bu kod parçasını atıyorsun. Ya bu kod bir yerde hata veriyor. E, sıkıntı nerede falan filan. Ya da aynı şekilde yine bir kod parçam var. Bu kod parçasını daha bir e, safe hale getirmek istiyorum. Ne yapabilirim şeklinde soruyorsunuz. ChatGPT sana çatır çatır dönüyor arkadaşlar. Ve bu da e, gerçekten bir işi e, çok daha hızlı bir şekilde yap ve çok daha kaliteli bir şekilde yapman için yardımcı oluyor. Artık hani e, gidişat şunu gösteriyor. Bilgisayar mühendisleri yerine prompt e, prompt mühendisliği, yani bu soru şeyine prompt diyorlar sanırım. E, yapay zekaya sorduğun soruların e, şekli şemalini bilen kişiler artık bir adım daha ön plana çıkıyor. E, ve artık şey biraz daha mimariyi oturtturabildiğin zaman bir projede artık neyi nasıl yaptığın e, çok da şey e, böyle e, zor şeyler değil. ChatGPT'de, başka yapay zeka tool'larında ya da çok farklı şeyler var. Hani e, yine takip etmemiz gereken, kendimizi o noktada geliştirmemiz gereken. Yani aktif kod yazma işi artık bitiyor arkadaşlar. Yani belki ilerleyen zamanlarda üç developer'ın yaptığı işi bir developer yapacak vesaire ya da diğer developer'lar çok daha farklı bir şey yapacak. Yani şu an bilgisayar mühendisliği e, okuyan arkadaşlar kendini çok iyi geliştirmeleri lazım. Bilgisayar mühendisliği okumak isteyen arkadaşlar da hani yapay zeka üzerine, robotik üzerine farklı şeyler yapabilmesi lazım. Yani sadece ben bilgisayar mühendisi olacağım e, ya da programcı, program mühendisi olacağım şeklinde değil. E, daha da bu e, şeyi yapay zeka ile, yeni teknolojilerle e, ilerletip geliştirmesi lazım. Yoksa işsiz kalır. E, ve gerçekten de üniversite zamanınızda ya da e, işte bu işi öğrenirken bir şeyler yapın. E, girişimcilik ruhunuz varsa e, bir şeyleri geliştirin ve bu işi e, büyütmek, e, satışını yapmak e, çok önemli. Yani hızlı satış, e, geri dönüş çok önemli arkadaşlar. Bir proje yapıyorsunuz, e, motivasyon, e, yani bir projenin geliştirmesi on sekiz ay diyorlar ama artık bence on sekiz ay bile değil. Hani şu e, ortamda bir şeyi e, çok hızlı bir şekilde yapıp hani çok daha böyle büyük bir şey yapmıyorsanız eğer, büyük bir proje değilse sadece hani e, bir küçük bir aplikasyon yapıp onun satışı ya da ne bileyim bir probleme çözüm bulma vesaire, bunu hızlı bir şekilde hemen sahaya e, sokup hani insanlardan feedback alıp hatta satışı yapıp Yani birilerinin problemini çözmeye başlamanız lazım ki para kazanın. Para kazanmak bu girişimciliğin e, ana motivasyonu arkadaşlar. Kazanırsanız büyürsünüz. E, pazarlama çok önemli. Bu konularda kendinizi geliştirin. E, sosyal medyanın gücünü kullanın. Hani e, yani kitle çok önemli. Hani bir şeyi ya- yapıp da kitleye sunduğunuz zaman ilerletebiliyorsunuz vesaire. Yani birçok e, konuşabileceğimiz şeyler var. E, bir video çekip de bunu uzun zamandır kanalıma paylaşmıyordum. Tekrardan paylaşıp böyle e, haftada bir e, sohbetler etmek istiyorum. E, konuşmak istediğiniz konular varsa ya bunları bana yazın. Hani o konular üzerine konuşalım vesaire. Yoksa benim e, günlük e, ya da haftalık olarak konuşmak istediğim zaman kafamdaki e, konu üzerine e, ilerleyeceğim. E, faydalı olabilecek şeyler aktarmaya çalışacağım. Tecrübelerimi aktarmaya çalışacağım. E, yani neler yapılabilir bununla alakalı kendim e, için bir şeyler paylaşacağım. Girişimcilikle alakalı bir şeyler paylaşacağım. E, çünkü sonuçta bir girişim yapmış olduk. Bir yazılım geliştirmiş olduk. Bir şirket kurmuş olduk. E, şirketi batırmadan evet ilerleyemiyoruz artık deyip e, bir şekilde ufak da paralar da olsa e, otuz kırk bin lira bir karımız belki var. Yani e, bir, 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 bir buçuk, bir buçuk sene gibi bir meblağda zarar etmeden K D V vergimizi, üç aylık vergimizi, yıllık vergimizi ödediğimiz e, işte bir şekilde hani e, bilgisayar olsun, cep telefonu olsun gibi e, ya da ne bileyim domain, hosting harcamaları yaparak gider gösterip de e, bir şekilde çevirdiğimiz e, bir şeyler yaparak e, şirketi ayakta tutmaya çalıştığımız bir dönemimiz oldu. Ya bunlar hepsi tecrübe arkadaşlar. E, yani e, şirketi hakkıyla ayakta tutup hakkıyla e, faturamızı kesip hakkıyla vergimizi ödediğimiz bir, bir sene, bir buçuk senemiz, iki senemiz oldu. Biraz şirket üç ay boyunca bir iş yapmadan açık kaldı vesaire. En sonunda evet iş yapamıyoruz artık kapatalım gerek yok gibisinden e, sonlandırdığımız bir durum oldu. Ee, sizin de bu konuda tecrübeleriniz varsa hani aktarın, e, bunları da konuşalım. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için e, teşekkür ederim. Faydalı olduysa e, beğenmenizi rica ederim. Sorularınız olursa sorabilirsiniz. E, şimdilik görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.